Merhaba arkadaşlar. Yine bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün çok farklı bir şey yapacağız. Hepinizin çok beğeneceğini düşünüyorum. Bakalım bugün neler yapacağız, biraz size bahsedeyim. Şöyle azıcık kenara çekileyim bakalım. Aa, ama onun öncesinde size arkadaşımı tanıtayım. Hemen gelsin mavi çocuk. Mavi çocuk gel, arkadaşlarım seni de görsünler. Bugün seninle birlikteyiz. Oo, geliyorum geliyorum. Bekle Aliş. Oo, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte ben de varım. Hadi o zaman hemen başlayalım. Aa, bu da ne? Dediğinizi duyar gibiyim. Bakın, bu bir saksı. Çok güzel bir saksı. Ve bunun içi boş. Bunun içinde bir şeyler ekilmesi gerekiyor. O zaman saksı olduğu anlaşılacak. Şu anda bunun içi boş. Görüyorsunuz değil mi? Bakın birazcık inceleyin. Şöyle çevireyim. Çok ağır bir saksı. Of, çok ağır. Bakın buralarda insan yüzü var. Gördünüz mü? Uyumuş bir insan yüzü. Burnu var. İki tane gözü var. Kaşları var. Ağzı var. Bakın burada saçları var. Ve saçlarına takılmış çiçekler var. Çok güzel değil mi? Bayıldım. Evet, burada da saçı var. Bakın çocuklar, çok güzel. İçi boş bir saksı. Şu içindekileri dökmemiz gerekiyor. Evet, işte böyle. Dökelim. Ben bunu evimde kullanmak istiyorum. Şimdi bunu evimde nasıl kullanacağım hakkında birkaç bilgi vereceğim. Benim daha önceden bir çiçeğim var. Fakat onun saksısını beğenmiyorum ve o çiçeğimi bu saksıya ekeceğim. Hadi o zaman gelin birlikte yapalım. Diğer saksımı da yanımıza alalım. Gelsin bakalım. Evet, işte diğer saksımız. Bu çiçeğimin adı da aloe vera. Fakat birazcık soldu. Yani bu içlerin dolu olması gerekirken şimdi bu içleri bayağı boşaldı. Bakın yakından göstereyim size şöyle. Evet, işte bakın şuraların içi dolu. Fakat şunlar boş. Bu birazcık daha dolu fakat bu boş. O yüzden bunlarla artık işim kalmadı. Bunların içinin dolması birazcık zor. Fakat şunlar benim işimi görecektir. O yüzden ben de bunu diğer saksıya geçireceğim ve evimde daha güzel duracağını düşünüyorum. Hadi o zaman değişim başlasın.
İlk önce şu kenarlarındaki toprakların birazcık ayrılmasını sağlamam gerekiyor. Şu şekilde biraz bıçak yardımıyla veya elinizde ne varsa spatula da olabilir. Bu şekilde toprağın birazcık kenarlardan ayrılmasını sağlıyorum. Daha sonrasında çiçeğimi şu şekilde yatıracağım ve bunun içine doğru dökeceğim. Evet, işte böyle. Bu şekilde çiçeğimin kenarlarındaki toprakları bu saksıya girecek şekilde alıyorum. Bakmayın ben de, e, çok bilgili değilim bu konuda. Yani çok fazla çiçek besleme fırsatım olmadı. Ama çok seviyorum çiçeklerle ilgilenmeyi. O yüzden evimde bol bol çiçeklere yer veriyorum yapabildiğim kadar. Şimdi bunları bu şekilde köklerine de zarar vermememiz gerekiyor. Bakın bu zaten kökü toprakları sıkmış, tutmuş ve bakın şurasından ufacıcık bir, e, yavru çıkarmış. Fark ediyorsunuz değil mi? Bu da aloe vera. Eskiden aloe veralar da, e, ilaç yapımlarında kullanılmış. Şimdi de kullanılıyor tabii ki ama eskiden yani bu kadar teknolojinin ilerlemediği zamanlarda, e, sağlıkçılar dediğimiz, e, insanlar bu aloe verayı yaraların iyileştirilmesinde kullanıyorlarmış. O yüzden önemli bir bitki. Şimdi vazomuzu şöyle ön tarafa doğru alalım. İçerisine yerleştirelim. Evet. Şimdi kalan topraklarımızı da bu şekilde yanlarına takıştıralım. İşte böyle. Gayet güzel gidiyoruz bence. Hiç bilmememize rağmen yapıyoruz bir şeyler. Bakalım. Yalnız çiçeğimiz biraz yamuk duruyor. Onun için sanırım şuralara da birazcık toprak gerekli. Yavrumuzu da kaybetmeyelim. Hı. İşte böyle. Bu da az önce kırıldı. Bunu da şöyle ekelim. Bence bu da çıkacaktır. Birazcık daha şöyle derine. Hı. Hı.
Evet, sanırım güzel oldu. Dediğim gibi çok canlı değil ama canlanmasını istiyorum. İnşallah daha ilerleyen videolarda canlanmış halinde sizlere çekeceğim. Birazcık da şuralarına koyalım. Şunları alalım. Şu diplerine birazcık daha koyalım. Şuraya da, şuraya da. Yaşasın. Çok eğlenceli. Şurada bir yavrumuz vardı. Onu da kapatmayalım. Evet, açtık onu da. Aloe vera ekimimizi gerçekleştirdik. Bakalım devamı gelecek mi, tutacak mı, yoksa bozulacak mı ben de bilmiyorum. Ama inşallah yaptığımıza, uğraştığımıza değer ve gerçekten canlanmasını çok istiyorum. Bakalım bunu salonumuzda güzel bir yere koyacağım şimdi. Bakalım sırada ne var? Sırada adını daha önce hiç duymadığım bir bitki var. Ben bunu aldığımda bakın gösteriyorum. Şöyle küçücük bir sukulent saksısının içerisindeydi. Bu sukulent saksısının içerisinden ben daha sonra bu saksıya, geniş saksıya ektim. Küçücüktü, minnacıktı, yaşamayacak gibiydi. Daha sonrasında ben bunu buraya ekince o kadar güzel canlandı ve o kadar güzel bir çiçek oldu ki anlatamam. Böyle kaktüs cinsindeymiş bu da ama tam ismini ben de bilmiyorum. Eğer bilenleriniz varsa siz de yorum yaparak aşağıda bana bilgi verebilirsiniz. Ve size çok güzel bir şey göstermek istiyorum şimdi. Bakın. Şurada görmüş olduğunuz küçük küçük olanlarda buradan, yani şu kendi bitkisinden dökülmüş olan, dökülmüş olan çiçeklerin buraya düştüğünde kök salması ve bir sürü çıkarması o kadar güzel ve eğlenceli bir duygu ki baktığınızda, böyle gördüğünüz zaman çok etkileniyorsunuz. Bakın bunlar buraya düşüyor. Ben bunları sonradan fark ettim. Yani yavrulayabileceğini düşünüyordum ama hani böyle olabileceğini düşünmemiştim. Daha sonrasında bakın göstereceğim hemen. Şurada görünüyor. Bakın görebilirsiniz. Şu küçük küçük olan, e, çiçekleri, yani bitkiye ait çiçekler buraya düştüğünde ve ben onları toprağa koyduğumda bu şekilde toprağa tutunarak çok güzel yavrucuklar haline geldiler. Şimdi ben de bunları çoğaltacağım. Böyle saksılarım var ve bu saksılara dört tane daha paylaştıracağım. Hadi bakalım. dört tane sukulent saksının içerisine topraklarımı önce birazcık tabanına yerleştiriyorum. Evet. Biraz da buna. Biraz daha. Biraz da buna. Evet. Buna da biraz daha koyarsam yeterli olacaktır. Şimdi şöyle ellerimle düzelttiriyorum.
Buradan aldığım küçük olan, e, şeyleri, bitkileri şimdi buralara güzelce ekeceğim. Şimdi biraz daha koyalım. Çok heyecanlanıyorum. Nasıl bir şey olacak? İnşallah bunlar tutarlar. Evet. Çünkü bunları birini anneme, birini kayınvalideme, birini yengeme, birini ablama vereceğim. Onlar da çok beğendiler çünkü bu çiçeği. Yani genellikle kimsede olmayan bir şey ve bakımı çok kolay. Ve evlerde gerçekten çok da güzel duruyor. Evet, neler yapıyoruz ya biz? Bugün Ece Öğretmen ve Aliş videolarımızın dışına çıktık sanki. Olsun, arada böyle şeyler de yapmak istiyorum ben. Birazcık şöyle yapalım. Bu toprak zaten su aldığında birazcık da, e, çökecektir. O yüzden biraz daha koyabilirim. Amacım bunları, çiçekleri yani burada tutturup daha sonrasında daha büyük saksılara ekmek zaten. İnşallah büyüdüklerinde de size videolarını çekip atacağım. Evet, işte bu şekilde. Bu elimde görmüş olduğunuz küçücük çiçekleri şimdi toprağa gömeceğim. Ee, çok da fazla gömmeyeceğim. Bunları ufak ufak bırakacağım ve daha sonrasında toprağa tutunmalarını sağlamak için suyunu ekleyeceğim. Hadi yapalım. Biraz da su ekleyelim. Tabii ki çok değil. Evet, ikincisine de ekleyelim. Biraz da şuralarına. Su çok önemli tabii ki.
İşte böyle. Şimdi toprağa tutunma zamanı. Hadi bakalım çiçeklerim, göreyim sizleri. Sizlere güveniyorum, benim gözümü arkada bırakmayın, tamam mı? La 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 la. Aa, Ece öğretmenim, hepsini yapmışsın. Oo, ne kadar da güzel olmuşlar. Bakayım şunlara. Oo, hepsini ekmişsin. Çok güzel görünüyorlar. Bir tane de benim için eker misin? Aa, tamam Alişciğim. İstersen bu senin olabilir. Ama bu bende dursun. Birazcık büyüsün. Ben sana öyle hediye edeyim, olur mu? Tamam Ece öğretmenim, tabii ki olur. Çok mutlu oldum. İnşallah bunlar tutarlar. Evet, tutarlarsa devamını da yaparız. Hatta satışa bile başlayabiliriz. Çok güzeller çünkü. Evet Ece öğretmenim. Bak şurada bir şey gördüm. Burada birazcık pörsümüş bir bitkimiz kalmış. Bunları da buraya atalım istersen. Daha çok olsun. Bunu da şuraya gömelim. Belki bu da tutar. İşte böyle. Hani arkadaşın nerede? Geliyorum, geliyorum Ece öğretmenim, buradayım. Nasılsın? İyiyim Ece öğretmenim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Alişciğim şöyle biraz kenara çekil, arkadaşın da gelsin. Aa, burnunda toprak var Aliş. Hadi birazcık da mavi çocuğa sürelim. Evet, toprak çok güzel bir şeydir. Toprakla oynamayı ihmal etmeyin çocuklar. Elleriniz, yüzünüz, e, her yeriniz çamur olabilir. Sakın korkmayın toprakla oynamaktan, tamam mı? Sizleri çok seviyorum. Evlerinizde böyle şeyler mutlaka yapın. Bunlar size çok iyi gelecektir. Anne ve babalarınızla çok güzel bir oyun olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.